Merhabalar. Hoş geldiniz videoma. Canlar, yine böyle bir güzel bir yelek modeli başladım. Yelek başladım. Böyle bir ön parçasıdır bu. Tığ işi. Şöyle 80 zincir çekerek başladım. Benim kendi standart ölçüm. Ben böyle başlıyorum. Böyle bir pudra rengidir ipim. Böyle bir başlangıç yeri var. Model çok güzel. Örmek isteyenlere tarif vereceğim. Böyle ipimde kar topu Angora Natural, renk kodu da burada. Yapmak isteyen arkadaşlar. Böyle çok güzel bir pudra. Çok açık da değil. Hep beraber örelim. Kol altı kesimini de yaka kesimini de göstereceğim bir videoda. Sırt kısmını da 110 başlayacağım. Böyle bir güzel yeleğimiz olacak inşallah.